Merhaba, ben Mr. Çiçek. Bu da benim kanalım. Bugün yanımda Emre ile beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. Emre nerede? Evet, Emre de evin içerisinde. Evet. Aa, önümde sandık var. Ben de niye yürümüyor diyordum. Emre, video başladı. Başladı. Video başladı, video başladı. Evet. Ne dedi? Kapat kapat. Merhaba, evet. Bu da Mr. Sparks. Emre'nin kanalına hala abone olmadınız mı? Hemen olmalısınız. Ne ne? Aman tanrım. Bu arada Emre yeni bir ev yaptı. Nerede? Evet, Emre bir şey lan Caydıran. Ama Caydıran. Eşya dızlamam lazım çabuk. Şey, eşeklerinden biraz eşya çalacaktım da ben. Şu sandık lan, sandığı açsana. Ha tamam. Çal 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 çal. Tamam, ben kaçar, bay bay. <laughs> Vereceğim. Getirme onları. Tamam. Doku getir onları. Neyi getireyim? Te. Neyi? Neyi? Aa. Dur. Al. Q Q Q Q Q Q Q al al. Dur. Oha, yemek. Ne hırsızı ya? Ben bir şey çalmadım ki. Dur dur. Sizler hediye verecektim ama sizler hırsızsınız. Gidiyorum. Özür dilerim. Özür dilerim, tamam mı? Özür. Eşekler bizim Emre. Emre, eşekler bizim elimizde, gel. Ya sakin beni takip etmeyin. Ama etmiyorum. Tamam, sende ne varmış? Hiçbir şey yok sende. Hadi sana bakalım. Sen lan hiçbir şey yok bunlarda. Şu büfteklerimi yiyeyim mi? Bu neydi? Ne neydi? Emre hadi eşekleri al. İçeri gittim ben. Emre hadi hadi, ne oldu te? Caydıran bize eşek verdi.
Caydıran bize eşek verdi. Artık bizim eşeklerimiz var, yaşasın. Ah. Evet, benim eşeğim burada. Senin ismin Eşkıya, tamam. Şöyle koyalım şuraya. Bunlar yer yapalım. Tamam, bu benimkinin adı Mahtap. Evet, Mahtap. Benimkinin adı Mahtap. Maskap. Haha. O neye gitti? O niye gitti? Yok bir şey. Bilmiyorum. <laughs> T bakmadım ki. Bakmadım ki. Ben şu eşekleri çatıya bam. Dur. Şöyle. Dur. Dur. Ben bir şöyle yapacağım. Hadi. Ya oyun donuyor. <laughs> Bir şey olmaz, benim donmuyor mesela. Ben eşeğimi şuraya koyayım, çok sevdim. Yemek var mı? Var. Gel. Var var. Var dur. Var. Var gel. Q Q Q Q Q Q Q Q. Al bunlar senin. T. Hadi dükkana bakak. Dükkana bakak. Huu. Hadi dur ben. Dur be. Ben öncelikle bir kesk yapacağım. Sonra da bunu takacağım. Dın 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 dın. Kontrolleri unuttum. <laughs> Ne oldu? Benim muhteşem elmas keskim var. Neyse. Unturned oyununu oynaya oynaya unutmuşsun aynen. Unturned oyunu. Tamam. Emre hadi dükkana bakak. Dur Q. Al Emre bak. T bak. T oraya gidek. Kitabı al, oraya gidelim hadi. Ben konum işlerinden anlamam. Tamam. Ben konum işlerinden anlamıyorum da pek. Ben inşa etmekten, bir de Survivor ya. Bir de craftlardan anlıyorum. F3'e bas. Tamam biliyorum ya. X, Y konumu işte.
Tamam, F3 ile sizi Emre. Aha, Caydıran'ın evi. Aman tanrım. Bu evini genişletmiş adam ya. Bir yer var. Hadi oraya gidelim. Ben şımarık bir çocuğum. Değilim de gerçek hayatta değilim ama oyunda şımarım. <laughs> Caydıran yok değil mi evinde yoksa? Hadi çalalım eşya eşya. Bir şey yok lan. Bir şey yok. Bir şey yok. Hırsız olduk. Kayışları alak. Bu arada biz çalmıyoruz hiçbir şey, tamam mı? Hadi şunlar, bir şey yok. Bir şey yok.
Alo.
Yatağı çal. Yatağı.
İyi kral, sen ne yaptın?
Ah.
Evde.
Ah, kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Meşale de çal.
Ha, nereye?
Meşale de çal. Ah.
İyi geziyorsun.
Ah.
Maşallah. Ha. Tamam kanka. Ne zaman? Tamam, ben de çıkayım mı?
Burası Caydıran'ın yanmış evi. Ah, öleceğim.
Ne tarafa doğru geliyor?
Öleceğim. Öleceğim, gebereceğim, gebereceğim. Dur.
Nerede lan?
Game rule.
He.
Keep inventory. True yapalım da dur. Haha, gitmiş.
He. Tamam.
Zaha. Tamam, lava atlayıp ölebilirim artık.
Tamam, ben de çıkıyorum.
Ne bulduk? Tamam, hile yapmış say. Lan etraf. Etraf çok karanlık. Meşale. Şöyle. Lan bir yere koy işte ya. Hah. Tamam. Lan, yanma efekti gider mi? Gider misin? Çok. Ben uyuyacağım. Emre, Emre uyu. Uyu. Ha. Tamam, ben uyuyorum. Ne oldu? Kaçtım. Ne oldu? Kaçtım. 9 dakika olmuş bu arada. Evet, bazı şeyleri dızladık. Emre, şunları buldum. Şunlar var. Şunlar var. Q Q Q C T R Q.
Bunlar. Gir şu suya. Aha oyun. Bir ben kill komutu çekeceğim. Kill. Ben. Lan. S. Emre. Oyun bug'a girdi. Emre oyun bug'a girdi. Bug'a girdi. Yanıyor. Yanıyorum. T, T. Hasar. Hasar. Yemi. Nope. Nope. T. Ben serverden çıkıp geliyorum. Ben serverden çıkıp geliyorum. Durun arkadaşlar. Hah. Tamam. Evet. Geçti. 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 Bu arada Emre ile skinlerimiz benzemiyor mudur? Göstermek için şunu çıkartıyorum. Bak skinlerimiz benzemiyor mu? Ay! Ne vuruyorsun ya? Ben de hala donuyor. Ha, vurma. Neyse. Biz bunlarla biraz hayvanız. Aa eşek. Bay eşekçik kaçma dur. Senin ismin Bay Eşekçik. Bay 21 dakika falan olacak. Adamın atını kaçıralım mı? Emre o kadar da olmaz ama yani. Biz kırkız mıyız? Ha in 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 gebereceğim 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 gebereceğim. Yok ya. Tamam çalalım. Tamam. Emre ya adamın her şeyini çalıyoruz yazık değil mi?
Saat 2.30'a geliyor.
Tamam.
Beş,
Emre suyu ne yapacaksın? Oyundayız işte ya.
5-10 dakikada oyna tamam. Tamam mı?
Hı.
Bak sonra şey yapma vallahi annem gibi kırılır.
Tamam. Emre hadi.
Annem sen dakika.
Hadi. Hadi oy. Oyun dondu bir an.
Evet. Evet gençler, bu onun eski evi. Caydıran'ın eski evi. Burası yeni ev, evet. Dikkatli ol. Tam. TMM tamam. Sebebimden ders aldım. Gerçek Mevla. Evet, biraz meşale alak. Lan adama yazık ama harbi. Caydıran nereye gitti ama? Acaba? Kederinden T T Emre! Emre! Aç kapıyı hadi. 10 elmas mı? Hadi zengin olduk. Dur. Hadi koş. Koş deh tıkıdık deh tıkıdık deh. Evet. Lan caydıranın biz ne taraftan? Ha tamam, bu taraf. Seni lava düşürürsem çok üzülürüm. Aha ev. Seni de evin içine alalım. Dur. Hoppa. Hoppa. Elmas benim. Tamam ya. Sanki yedik. Tamam. Evimizi çiftliğe döndürdük ya. Şaka şaka. Lan 5 tanesi benim. 5. Lan 5. Tamam. Tamam. Tamam, ben bunları iyi amaç için kullanacağım. Kazma yapmak için. <laughs> İyi amaç dediğin budur işte. Dur. Adama yazık ya. Adam kendi emeğiyle yapmış. Biz çalıyoruz. Ben lan ne oluyor? Shift shift la ata binmeyeceğim. Ben graft yapacağım. Lan ata binmeyeceğim. Eşek. Ha, tamam. Kaderimden ders aldım. Dur dakika. Ha tamam ya. Kask yapmak için gayet idealmiş. Sen çık. Yeni elmas kaskım var. Tamam, ben gidiyorum.
Tamam. Ben bir caydıran şu anda delirmek üzeredir kesin. Öf, doyduk. Evet, doyduk be ya. Doyduk be ya, doyduk. Doyduk doyduk. <laughs> Dolmuş Mevlana için kederimden ders aldım. Muhteşem eşyalarım var, 62 tahtam. Yani bu envanterde. Dur ben bir tane tarla yapacağım. Çapa var mı? Dur. Kask mı yaptın? <laughs> Yes. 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 Sandığa bakacağım da dur. Durun bir. Sandığı. Lan ulan ne istiyorsunuz? Ne günü? Ha tamam. Nerede? Nerede? Üf, çapa mı yok? Tahtadan bir tane yaparım. Şöyle. Ah. Oldum Mevlana içine. Kederimden ders aldı. Üf. Kederimden ders aldı. Bu Mevlana için kederimden ders aldı. Oldu. <laughs> Caydıranın evini soyduk. Evet. Ay. Ay. Hayır. Tamam, şöyle bir tane tarla yapalım. Emre sen böyle şeyleri nereden buluyorsun abi? Şöyle ekeyim şuraya. Gel tamam tamam. Ben kendi yapacağım elimin ayarına ben küsüm ya. Elimi tohum eline tohumu al. Te bitti ki. Bitti ki. Ha, oh, oh, oh. Emre zengin olduk. Tohum. Bir sürü tohumumuz var. Evet. Şöyle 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 şöyle. Tamam. Bu su bizim tarım alanımız. 6 tane yumurta aldım. Tamam sen tahta çapamın gücü bitiyor. İçindeki güç. Oh.
Bitti <laughs> neyse. Kederimden ders aldım. Oldum ne? Ana için. Emre nerede? Bu arada da. Neyse. Uyuyak. Bir ses geldi. Neyse. Bay bay. Ben gidiyorum. Aa, Emre çıktı. Hayır. Neyse, videoyu bitireyim ben de. Neyse arkadaşlar. Bugün de videonun sonuna gelelim. Daha fazla Pike Craft istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Neyse, görüşürüz.